Bu videoda yerçekimi ve suyun itme kuvvetini kullanarak çalışan, elektrik enerjisi üretebilen yenilikçi bir hidromekanik sistem tanıtılmaktadır. Sistem 3 ana bölümden oluşur. A su deposu, B üst pompa kabı ve C alt pompa kabı. Ayrıca geri dönüşsüz valfler ve kontrol vanası sisteme entegredir. Sistemde ayrıca hassas bir piston, elastik membran ve hava odası bulunmaktadır. Bu buluşun başarısı piston hareketinin tamamen yerçekimi ve sıvı itme kuvvetiyle gerçekleşmesine dayanır. Sistem başlatıldığında C kabı suyla doldurulur ve döngü kendi kendine devam eder. Bu sayede dış bir enerji kaynağına ihtiyaç duymadan mekanik hareket sürdürülebilir hale gelir. Birinci adımda B kabının kapağı açıktır ve kontrol vanası kapalıdır. C kabına su doldurulur. Bu işlem pistonu yukarı doğru kaldırarak A deposundan sisteme su itilmesini sağlar. İlk aşama başarıyla tamamlanır. İkinci adımda B kabının kapağı kapanır ve kontrol vanası açılır. Su C kabından B kabına akarken piston yerçekimi etkisiyle aşağı iner. Piston hareketiyle oluşan hacim kadar su sisteme girer ve enerji potansiyeli yaratır. Üçüncü adımda B kabının kapağı tekrar açılır. Su doğal olarak B kabından C kabına akar. Bu sırada C kabındaki su seviyesi yükselir ve piston yeniden yukarı kalkarak sistemi başa döndürür. A deposundan çıkan su A pompasına yönlendirilir ve serbest düşüşle jeneratöre aktarılır. Üretilen elektrik kontrol röleleri için gerekenden çok daha fazladır. Bu da kapalı çevrim üretim sağlar. Bu sistem suyun ve yerçekiminin doğal gücüyle çalışmak üzere tasarlanmıştır. Dinlediğiniz için teşekkürler.